Başakşehir Belediyesi olarak ihale usulü olarak anlaştığımız lisanslı firmaya aylık seksen bin lira kira bedeli alarak giysi kumbaralarını bölgeye yerleştirmiş bulunmaktayız. Gelen bu seksen bin lira kira getirisiyle Başakşehir Belediyesi olarak Sosyal Hizmetler Birimi aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sıfır tekstil ürünü, yiyecek, yakacak şeklinde ulaşıyor.
iki yüz yetmiş beş noktadan topladığımız tekstil atıklarını ayrıştırma tesisimize getirerek burada kategorilerine göre ayrıştırmalarını gerçekleştiriyoruz. Ayrıştırdığımız ürünlerin yaklaşık yüzde altmışlık kısmı kullanılamaz durumda olan atıklar, yüzde kırklık kısmı da kullanılabilir durumda atıklar olarak geliyor bize. Kullanılamaz durumdaki kısımlar tekrar iplik, keçe, e, izolasyon malzemeleri gibi ham madde ürünlerine dönüştürülüyor ve ekonomiye katkı sağlanıyor. E, yüzde kırklık kısmı ise, e, üçüncü dünya ülkelerine gönderilerek e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarla buluşturuluyor.